18. Elinor büyük bir huzursuzlukla arkadaşının keyifsizliğini izledi. Edward'ın ziyareti, genç adamın kendisinin bundan aldığı zevk böyle yarım yamalakken Elinor'a ancak çok kısıtlı bir memnuniyet sunuyordu. Edward'ın mutsuz olduğu aşikardı. Elinor genç adamın onu hala bir zamanlar onda uyandırdığından hiç şüphe etmediği muhabbetin aynısıyla herkesten ayrı tutuyor oluşunun da aynı ölçüde aşikar olmasını diliyordu. Ne var ki şu ana dek Edward'ın beğenisinin sürüp sürmediği çok belirsiz görünmüştü ve ona karşı tavrındaki mesafe daha canlı bir bakışın bunun hemen öncesinde ima ettikleriyle çelişiyordu. Edward ertesi sabah diğerleri aşağı inmeden önce kahvaltı odasında Elinor ve Marianne'ye katıldı. Onların mutluluğuna elinden geldiği kadar çok katkıda bulunmaya her daim hevesli olan Marianne de çok geçmeden onları baş başa bıraktı. Daha üst katın yolunu yarılamadan misafir odasının kapısının açıldığını duydu ve arkasını dönerek Edward'ın ta kendisinin dışarı çıktığını görmenin şaşkınlığını yaşadı. "Siz henüz kahvaltı için hazır olmadığınıza göre," dedi, "ben atlarımla bakmak için köye gidiyorum. Hemen dönerim." Edward onların yanına etraflarını çevreleyen kırlara yönelik yepyeni bir hayranlıkla döndü. Köye yaptığı yürüyüşte vadinin pek çok bölümünü güzelliklerini ortaya çıkaracak bir halde görmüştü. Köyün kendisi ise kulübeden çok daha yüksek bir konumda olduğundan bölgenin tamamını kapsayan genel bir manzara sunmuş ve bu da onu ziyadesiyle memnun etmişti. Bu Marianne'nin dikkatini güvence altına alan bir konuydu ve genç kız tam kendisinin bu manzaralara olan hayranlığını tarif etmeye ve onu bilhassa dikkatini çeken hususlar konusunda daha özenli, daha teferruatlı bir biçimde sorguya çekmeye başlıyordu ki Edward şöyle diyerek onun sözünü kesti. "Fazla sorgulamamalısın Marianne. Benim tablo gibi güzellikler konusunda hiç bilgim olmadığını ve teferruata girersek cahilliğim ve zevksizliğimle seni kızdıracağımı unutma. Sarp denmesi gereken tepelere dik derim. Nizamsız ve engebeli denmesi gereken yüzeylere de tuhaf ve biçimsiz. Uzaktaki nesnelere ise görüş alanı dışında derim. Oysa bunların yalnızca puslu bir havanın belli belirsiz vasıtasıyla bakıldığında seçilemediğinin söylenmesi icap eder. Dürüst bir şekilde sunabileceğim türden hayranlıkla tatmin olmalısın. Ben buraya çok hoş bir kırsal bölge derim. Tepeler dik, ormanlar güzel kerestelerle dolu görünüyor ve vadinin de gür çayırlar ve oraya buraya dağılmış birkaç düzgün çiftlik eviyle huzurlu, derli toplu bir görüntüsü var. Hoş bir kırsal bölge dendiğinde aklımda oluşan fikri tam olarak karşılıyor. Çünkü güzellikle elverişliliği bir araya getiriyor ve sanırım tablo gibi bir güzelliği de Olan bir yer, çünkü sen buraya hayranlık duyuyorsun. Ben buranın kayalar ve çıkıntılarla, gri yosun ve çalı çırpıyla dolu olduğuna kolaylıkla inanabilirim. Ama tüm bunların benim üzerimde tesiri yok. Tablo gibi güzelliklere dair hiçbir şey bilmiyorum ben. Korkarım bunun fazlasıyla doğru olduğu dışında bir şey söyleyemeyiz, dedi Marianne. Peki ama neden bununla övünesin ki? Sanırım, dedi Elinor, Edward burada bir tür yapmacıklıktan kaçınmaya çalışırken bir başkasının içine düşüyor. Çünkü pek çok insanın doğanın güzelliklerine gerçekte duyduğundan daha fazla hayranlık duyuyormuş gibi davrandığına inanıyor. Böylesi gösterişlerden o kadar iğreniyor ki bu güzellikler hakkında görüş bildirirken kendi içinde hissettiğinden daha büyük bir kayıtsızlık içindeymiş ve yine kendi içinde yaptığından daha az ayrım yapıyormuş gibi bir tavır takınıyor. Kendisi müşkülpesent, kendine has bir yapmacıklığı olması lazım. Kır manzaralarına ilişkin hayranlığın sadece lafta kalan tumturaklı ve basmakalıp sözlerden ibaret bir ifade biçimine dönüştüğü çok doğru, dedi Marianne. Herkes bunu hissediyormuş gibi davranıyor ve gördüklerini tablo gibi güzelliğin ne olduğunu ilk tanımlayan kişinin zevki ve zarafetiyle tasvir etmeye çalışıyor. Ben her tür basmakalıp dilden tiksinirim ve bazen kullanıp eksiltmekten tüm mantık ve anlamını kaybetmiş bir ifade biçimi dışında hissettiklerimi tarif edecek hiçbir dil bulamadığım için hislerimi kendime saklamışımdır. Hoş bir manzaradan aldığını beyan ettiğin tüm zevki hakikaten hissettiğinden eminim dedi Edward. Bunun karşılığında ablan da bana beyan ettiğimden zerre kadar fazlasını hissetmeme imkanını sunmalı. Hoş bir manzarayı beğenirim ama tablo gibi güzellik prensiplerine göre olmaz bu. Ben çarpık, eğilip bükülmüş, harap olmuş ağaçlardan hoşlanmam. Bunlar uzun, düz ve güzelce serpilme durumunda olursa daha çok hayranlık duyarım. Mahvolmuş, yıkık dökük kulübelerden hoşlanmam. Isırgan otlarına, deve dikenlerine ya da funda çiçeklerine bayılmam. Bir gözcü kulesindense düzgün bir çiftlik evinden daha çok keyif alırım ve bir grup derli toplu mutlu köylü beni dünyanın en iyi haydutlarından daha çok hoşnut eder. Marianne Edward'a hayretle, Elinor'a ise şefkatle baktı. Elinor yalnızca güldü. Konu daha fazla sürdürülmedi ve Marianne yeni bir konu aniden dikkatini çekene dek düşüncelere dalmış halde sessiz kaldı. Edward'ın yanında oturuyordu ve genç adam Bayan Dashwood'dan çayını alırken eli kızın önünden öylesine direkt bir biçimde geçti ki ortasında bir saç örgüsü bulunan bir yüzük Edward'ın parmaklarından birinde çok belirgin hale geldi. Daha önce hiç yüzük taktığını görmemiştim Edward, diye haykırdı Marianne. Bu Fanny'nin saçı mı? Onun sana saçından biraz vermeye söz verdiğini hatırlıyorum. Fakat onun saçlarının daha koyu renk olduğunu düşünürdüm. Marianne gerçekten hissettiklerini düşüncesizce söylerdi. Ama bunu Edward'a ne kadar acı verdiğini görünce düşüncesizliği karşısında kendi hissettiği can sıkıntısı Edward'ınkinin aşamayacağı bir boyuta ulaştı. Edward kıpkırmızı kesildi ve Elinor'a bir anlık bir bakış atarak şöyle cevap verdi. Evet, bu ablamın saçı. Ortam buna her zaman farklı bir ton veriyor, bilirsiniz.
Elinor onunla göz göze gelmiş ve benzer şekilde sıkılgan görünmüştü. Saçın kendisine ait olduğunu anında Marianne kadar kani olmuştu. Çıkardıkları sonuçlardaki tek fark şuydu ki Elinor, Marianne'nin ablasından gelen bir armağan olduğunu düşündüğü şeyin kendi haberi olmaksızın gerçekleşen bir hırsızlık ya da tertip yoluyla elde edilmiş olması gerektiğinin bilincindeydi. Öte yandan buna hakaret gözüyle bakacağı bir ruh hali içinde değildi. Ve anda başka bir konudan söz etmeye yoluyla olup biteni hiç fark etmemiş gibi yaparak bundan böyle saça dikkatle bakmak ve kendisini bunun tam olarak kendi saçının rengi olduğu konusunda tüm şüpheleri bertaraf edecek biçimde tatmin etmek için her fırsatı yakalamayı içten içe kararlaştırdı. Edward'ın mahcubiyeti bir süre devam etti ve daha da istikrarlı bir dalgınlıkla son buldu. Tüm sabah boyunca bilhassa ciddiydi. Marianne ağzından çıkanlar konusunda kendini şiddetle kınadı ama bunun ablasını ne kadar az gücendirdiğini bilse kendi bağışlayıcılığı daha hızlı bir şekilde harekete geçebilirdi. Gün ortasından önce kulübeye bir beyefendinin geldiğini duymaları üzerine konuğu yoklamaya gelen Sir John ve Bayan Jennings tarafından ziyaret edildiler. Sir John, kayınvalidesinin yardımıyla Ferrars adında F ile başladığını keşfetmekte fazla gecikmedi ve bu durum talihsiz Elinor'a karşı gelecekte faaliyete geçecek bir alay madeni hazırladı. Bu madenin anında faaliyete geçirilmesine de kayınvalide ile damadın Edward'la tanışıklıklarının yeni olmasından başka hiçbir şey engel olamazdı. Şu durumda Elinor onların Margaret'ın sunduğu bilgiler üzerinde kurulmuş sezgilerinin nerelere kadar uzandığını yalnızca epey manidar olan bazı bakışlardan anladı. Sir John'un Dashwood'lara gelip de onları ya ertesi gün parkta akşam yemeğine ya da o akşam onlarla birlikte çay içmeye davet etmediği hiç olmazdı. Şimdiki durumda ise kendini ağırlanmasına katkıda bulunmakla yükümlü hissettiği konuklarının daha iyi ağırlanması için onlardan her ikisi için de söz almayı diliyordu. "Bu akşam mutlaka bizimle çay içmeye gelmeniz lazım," dedi. "Epey yalnız olacağız. Yarın da akşam yemeğini kesinlikle bizimle yemeniz lazım. Zira kalabalık bir grup olacağız." Bayan Jennings de durumun gerekliliğini pekiştirdi. "Hem danslı bir eğlenceyi canlandırmayı sizden başka kim bilir ki," dedi. Kim bilir dedi. "Bu da sizi cezbedecektir Marianne Hanım." "Danslı bir eğlence mi?" diye haykırdı Marianne. "İmkansız. Kim dans edecek ki?" "Kim olacak? Kim olacak ki işte? Siz Carey'ler ve Whitaker'lar elbette. Ne? Adı anılmayacak malum bir şahıs gitti diye hiç kimsenin dans edemeyeceğini mi sandınız?" "Tüm kalbimle dilerdim," diye haykırdı Sir John. "Willoughby'nin yeniden aramızda olmasını tüm kalbimle dilerdim." Bu bir de Marianne'nin yüzünün kızarması Edward'da yeni şüpheler yarattı. Yanında oturduğu genç bayan Dashwood'a kısık bir sesle "Peki Willoughby kim?" diye sordu.
Elinor ona kısa bir yanıt verdi. Marianne'nin çehresi ise daha çok şey anlatıyordu. Edward yalnızca diğerlerinin ne demek istediğini değil, aynı zamanda Marianne'nin onda daha önce şaşkınlık uyandıran ifadelerini de anlamasına yetecek kadarını gördü. Ziyaretçileri onlardan ayrıldığında da anında Marianne'ye doğru dönüp fısıltıyla şöyle dedi: "Tahmin yürütüp duruyordum. Sana tahminimi söyleyeyim mi?" "Ne demek istiyorsun? Sana söyleyeyim mi?" "Kesinlikle." "Peki o zaman Willoughby'nin ava çıkan biri olduğunu tahmin ediyorum." Marianne şaşırmıştı ve kafası karışmıştı. Yine de Edward'ın tavrındaki sessiz muziplik karşısında gülümsemeden edemedi. Bir anlık bir sessizliğin ardından da şöyle dedi: "Ah Edward, nasıl yapabilirsin? Umuyorum ki zamanı gelecek. Ondan hoşlanacağından eminim. Bundan şüphem yok," diyerek karşılık verdi Edward. Marianne'nin içtenliği ve sıcakkanlılığına epey şaşmıştı. Zira bunu yalnızca onunla Willoughby arasındaki bir şey ya da hiçbir şey üzerine kurulu genel olarak genç kızın tanıdıkları lehine olacak bir şaka olarak tasavvur etmiş olmasa bundan bahsetmeyi cüret etmezdi. 19. Edward kulübede bir hafta kaldı. Daha uzun kalması için Bayan Dashwood tarafından içtenlikle baskı yapıldı ama genç adam yalnızca kendi kendine verdiği cezalara boyun eğebiliyormuş gibi dostları arasındaki keyfi doruk noktasına ulaşmışken gitmekte kararlı görünüyordu. Son 2-3 günde morali hala çok dengesiz olsa da büyük ölçüde düzelmişti. Eve ve çevresine gitgide daha düşkün olmaya başladı. Buradan ayrılmaktan söz edip de iç geçirmediği hiç olmuyordu. Zamanı açısından tümüyle serbest olduğunu beyan etti. Onlardan ayrıldıktan sonra nereye gideceği konusunda bile şüpheliydi ama yine de gitmek durumundaydı. Herhangi bir hafta hiç bu kadar çabuk geçmemişti. Edward bu haftanın geçip gittiğine neredeyse inanamıyordu. Tekrar tekrar böyle söyledi ve başka şeyler de dedi. Bu durumda hislerinin ne yönde olduğunu belli ederek yalanı eylemlerine yükledi. Norland'da hiç keyif almıyordu. Şehirde olmaktan da nefret ediyordu. Ancak Norland'a ya da Londra'ya gitmek durumundaydı. Onların nezaketine her şeyin ötesinde değer veriyordu ve en büyük mutluluğu onlarla bir arada olmaktan geliyordu. Yine de onların dilekleri ve kendininkilere rağmen zamanı üzerinde herhangi bir kısıtlama olmaksızın bir haftanın sonunda onlardan ayrılmak zorundaydı. Elinor bu davranış biçiminde hayret verici olan her şeyi Edward'ın annesine atfetti. Genç adamın karakterini oğlunda görülen her tuhaf şeyin genel bahanesi olacak kadar eksiksiz biçimde bildiği bir annesi olması Elinor için mutluluk verici bir durumdu. Öte yandan her ne kadar hayal kırıklığına uğramış ve canı sıkılmış olsa da genel olarak Edward'ın yaptıklarını annesi tarafından Willoughby'nin lehine olacak şekilde ondan epeyce daha acı verici biçimde koparılmış olan tüm samimi hoşgörü ve cömert koşullarla bakmaya gayet yatkındı. Edward'ın canlılık, açıklık ve istikrar açısından Eksiklikleri son derece büyük ölçüde bağımsızlık yönünden çektiği eksikliğe ve Bayan Ferrars'ın mizacı ile niyetlerini daha iyi bilmesine bağlanıyordu. Ziyaretinin kısalığı onların yanından ayrılma maksadının değişmezliği aynı kısıtlanmış eğilimden, annesine ayak uydurmaya yönelik aynı bir kaçınılmaz gereklilikten kaynaklanıyordu. İradeyle görevin, evlatla anne ya da babanın karşı karşıya gelmesinden doğan köklü sıkıntı. Tüm bunların sebebiydi. Elinor bu güçlüklerin ne zaman son bulacağını, bu karşıtlığın ne zaman terk edileceğini, Bayan Ferrars'ın ne zaman değişip düzeleceğini ve oğlunun mutlu olmak için ne zaman özgür olacağını bilmekten memnun olurdu. Yine de rahatlamak için böyle beyhude arzulardan yüz çevirip Edward'ın muhabbetine duyduğu güvenin yenilenmesine genç adamın bakışlarındaki her alaka işaretinin ya da Barton'da olduğu süre boyunca ağzından dökülen her sözcüğün hepsinden önemlisi de bunun daimi olarak parmağında taşıdığı o gurur okşayıcı kanıtının hatırasına dönmek zorunda kaldı. Bence Edward, dedi Bayan Dashwood son sabah kahvaltıda oldukları sırada zamanını alacak ve planlarında faaliyetlerin üzerinde kazançlı bir etkisi olacak herhangi bir mesleğin olsa daha mutlu bir adam olurdun. Bundan dostların açısından bir elverişsizlik doğabilir. Onlara zamanının bu kadar büyük bölümünü ayıramazdın. Fakat, dedi bir gülümsemeyle, en azından bir hususta somut biçimde yarar sağlamış olurdun. Bahsi geçen dostlarının yanından ayrıldığında nereye gideceğini bilirdin. Sizi sahiden temin ederim diyerek karşılık verdi Edward. Ben bu hususta şimdi sizin düşündüğünüz gibi uzun uzun düşündüm. Beni meşgul edecek hiçbir gerekli işimin, bana iş sağlayacak ya da bağımsızlığa benzer herhangi bir şey sunacak hiçbir mesleğimin olmaması benim için ağır bir talihsizlik olmuştur. Hala öyle olmayı sürdürmektedir ve muhtemelen her zaman da öyle olacaktır. Maalesef benim kendi titizliğim ve dostlarımın titizliği beni ben yani aylak aciz bir varlık yaptı. Meslek seçimimizde asla hemfikir olamadık. Ben her zaman hala tercih ettiğim gibi kiliseyi tercih ettim. Ne var ki bu ailem açısından yeterince gösterişli değildi. Onlar orduyu önerdi. O da benim için epey fazla gösterişliydi. Hukukun yeterince kibar olduğu kabul edildi. Temple Kilisesi civarında bürosu olan pek çok genç adam en seçkin çevrelerde kendini çok güzel gösterdi ve şehirde çok şık tek atlı faytonlarda gezindi.
Benim hukuka ailemin tasvip ettiği bu daha kolay anlaşılır çalışma sahası içinde bile hiç temayülüm yoktu. Bahriye'ye gelindiğinde ise şıklık ondan yanaydı. Ama konu ilk açıldığında yaşım oraya girmek için fazla büyüktü ve sonunda herhangi bir mesleğim olması için hiçbir gereklilik olmadığından sırtımda kırmızı bir ceket yokken de mevcudiyeti halinde olabileceğim kadar gösterişli ve masraftan kaçınmayan birisi olabileceğimden aylaklığın işin bütününe bakıldığında en kazançlı ve onurlu seçenek olduğu ileri sürüldü. 18 yaşındaki bir genç adam da genellikle meşgul olmak hususunda dostlarının hiçbir şey yapmaması yönündeki teşviklerine karşı koyacak kadar ciddi şekilde kararlı değildir. Bu yüzden de Oxford'a girdim ve o zamandan beri olduğum yerde sayıyorum. Bunun sonucu da sanırım, dedi Bayan Dashwood, boşluk senin kendi mutluluğuna destek olmadığından oğullarının Columella'nınkiler kadar çok meşgale iş, meslek ve zanaat edinecek şekilde yetiştirilmesi olacak. Onlar, dedi Edward ciddi bir vurguyla, benden mümkün olduğunca farklı olacak şekilde yetiştirilecek. Hislerde, eylemlerde, koşullarda, her şeyde. Her şeyde. Haydi ama yapma böyle. Tüm bunlar şu an için geçerli bir moralsizliğin dışarı taşmasından ibaret. Edward, hüzünlü bir ruh hali içindesin ve senin gibi olmayan herkesin mutlu olması gerektiğini zannediyorsun. Ne var ki dostlardan ayrılma acısının eğitimi ya da durumu ne olursa olsun herkes tarafından zaman zaman hissedileceğini unutma. Kendi mutluluğunun bilincinde ol. Bilincinde ol. Sabırdan başka hiçbir şeye ihtiyacın yok senin. Ya da buna daha çekici bir isim ver ve umut de. Annen bu kadar arzu ettiğin bağımsızlığı sana zamanla temin edecek ve bunu güvence altına alacak. Bu onun görevi ve senin tüm gençliğinin hoşnutsuzluk içinde harcanıp gitmesine engel olmak çok geçmeden onun kendi mutluluğu haline gelecektir. Öyle olması lazım. Birkaç ay bile sürmeyecek bir bekleyişten ne kadar zarar gelebilir ki? Bence, diyerek yanıtladı Edward, kendim için herhangi bir iyi sonuç çıkarmak için uzun aylara dayanmam gerekebilir. Bu umutsuz zihniyet Bayan Dashwood'a iletilmese de kısa süre sonra gerçekleşen ayrılık sırasında hepsine de fazladan acı verdi. Bilhassa Elinor'un hisleri üzerinde rahatsız edici bir izlenim bıraktı. Bunun teskin edilmesi de biraz zahmet ve zaman gerektiriyordu. Buna rağmen Elinor'un azmi bunu teskin etmek yönündeydi ve Edward'ın gidişiyle tüm ailesinin çektiğinden daha fazla acı çekiyormuş gibi görünmenin önüne geçmek için Marianne tarafından benzer bir durumda sessizlik, yalnızlık ve avarelik arayarak üzüntüsünü arttırmak ve düzeltmek için çok mantıklı bir biçimde kullanılmış olan yöntemi benimsedi. Yöntemleri amaçları kadar farklıydı ve her birinin de ileri götürmesi için denk ölçüde uygundu. Elinor Edward evden çıkar çıkmaz çizim masasına oturdu. Kendini bütün gün yoğun bir şekilde meşgul etti. Edward'ın adından söz edilmesi için ne fırsat yaratmaya çabaladı ne de bundan kaçındı. Ailenin genel meseleleriyle neredeyse her zamanki kadar çok alakadar oluyormuş gibi göründü. Bu tutumla şayet kendi kederini azaltmadıysa da en azından bunun gereksiz şekilde artması engellendi ve annesiyle kız kardeşleri de onun yüzünden epeyce dertlenmekten kurtulmuş oldu. Bunun gibi kendininkinin böyle tam bir biçimde zıttı olan bir davranışı Marianne'ye, onun davranışının Elinor'a ne ölçüde hatalı görünmüş olduğuyla kıyaslandığında övgüye zerre kadar daha layık gelmedi. İnsanın kendine hakim olması meselesinde hesabı çok kolay kapattı. Bunu kabullenmek yüzünü kızartsa da ablasının hislerinin dingin olduğunu inkar etmeye cesareti yoktu. Kendi hislerinin kuvveti hakkında ise bu utanç verici kanaate rağmen ablasını hala severek ve ona hala saygı duyarak çok çarpıcı bir kanıt sundu.